Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de 3. dönem sınav tarihleri belli oldu ve öğrencilerimiz sınavlara ne zaman girmeye başlayacaklar ve hangi periyotta, hangi aralıkta sınavlara girmeleri gerekiyor ve Açık Lise 3. dönem sınavlarının son günü ne zaman? Bunlarla ilgili çok fazla soru sorulmaya başlandı ve özellikle arkadaşlar az bir süre kala bu sınavlara biz nasıl çalışabiliriz, nasıl başarılı olabiliriz? Bunların cevaplarını sizlere burada vermeye çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Açık Lise'de sınav tarihleri 17 Temmuz bugün itibariyle başlandı ama bu sınavlar sadece cezaevinde hükümlü olan öğrencilerimiz girebilecek. Peki diğer öğrencilerimiz Açık Lise 3. dönem sınavlarına ne zaman girecekler? Tarih arkadaşlar 28 Temmuz saat 9.30'da sınavlarınız başlıyor. Yani sisteme giriş yaparken direkt online sınav butonu açılacak. Oradan giriş yapabilirsiniz. Peki ne zaman sonlanacak? 9 Ağustos saat 23.59'da sonlanacak. Süre biliyorsunuz az bir süre kaldı. Peki bu süre içerisinde biz nasıl çalışabiliriz? Önümüzde 10-11 günlük bir süre var. Arkadaşlar açık lise sınavlarında özellikle öğrencilerimiz 58 ortak dersi verdikleri takdirde mezun olabiliyorlar. İşte bu sebepten dolayı bu ortak derslerin tamamını barındıran Açık Lise TV'nin kitaplarını ekranda veriyorum. Bu kitaplardan çalışabilirsiniz. Kitaplarımızın özelliği her ders kısa sayfalar arkadaşlar. Özet şeklinde önemli noktaları aldık ve her derse ait soru bankaları da. Yani siz ekrandaki mavi kitabı çalışır çalışmaz arkasından beyaz kitabı ve iki tane hediye gönderdiğimiz kitaptaki çıkmış soruları çalışarak çok rahat bir şekilde online sınavı verebilirsiniz. Derslerimiz kısa, 20 sayfa, 25 sayfa, 30 sayfa. Arkasından hemen hocalarımızın hazırlamış olduğu soruları çözüyorsunuz ve onun arkasından da daha önceden Açık Lise'de çıkmış soruları çözüyorsunuz. Böylelikle sınava çok rahat bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Sorularımızın özelliği şu arkadaşlar, hem soru bankasında hem çıkmış sorularda telefonla kare kodu okutarak soruların çözümlerini branş hocalarından dinliyorsunuz. Peki hocam biz özellikle nelere dikkat etmeliyiz bu sınavda? Arkadaşlar online sınavlar genellikle çıkmış sorulardan geldiği için muhakkak konu çalışmanın arkasından çıkmış soruları çözebilirsiniz. Ve özellikle son 5 döneme ait çıkmış sorular. Ekranda veriyorum arkadaşlar. Son 5 döneme ait çıkmış sorular havuza atılıyor ve bu havuzdan sorular size seçilerek geliyor. Ama şunu unutmayın, her öğrenci için farklı sorular geliyor. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Yani sadece cevaplara bakarak soruları cevaplamayın. Farklı soru numaralarıyla da gelebilir, farklı sorular da gelebilir. Peki Açık Lise 3. dönem online sınavı 28 Temmuz'da saat 9.30'da başlayacak dedik. Öğrencilerimiz lütfen her sınavda uyarıyoruz. 9.30'da hemen ekranı açarak sınav çözmeye çalışmayın. Çünkü birçok öğrenci aynı anda girmeye çalışıyor ve sistem maalesef kilitlenebiliyor.
Son sınavlarda bunu yaşamadık ki bunun da en büyük sebeplerinden biri aynı anda giriş olmuyor. O yüzden arkadaşlar 28 Temmuz öğleden sonra girmeye başlayın ve sınavlarınızı muhakkak parçalayın arkadaşlar. Ne demek parçalama? Bugün bir sınavı çözdünüz, iki sınav çözdünüz yeterlidir. Günde 2-3 sınav çözerek güne yayabilirsiniz. Örneğin sayısal derslerden başlayabilirsiniz ya da sözel derslerden bir sayısal bir sözel ders şeklinde de çözebilirsiniz. Yani bir gün içerisinde tüm sınavı çözmeye çalışmayın ve özellikle şu soru geliyor. Hocam işte ben şu anda buradayım ama bir hafta sonra başka bir yerde olacağım, başka bir ilde olacağım. Sınava girebilir miyim? İstediğiniz yerde girebilirsiniz. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bugün İstanbul'da sınava girdiniz. Bir saat sonra örneğin Sivas'ta sınava girmeyin arkadaşlar. Çünkü zaman dilimi burada önemli. Arada muhakkak bir 24 saat geçsin. Farklı bir ilde girmek zorunda iseniz sınavlara. Ve istediğiniz saatte girebiliriz dedik. Peki en uygun saatler hangisidir? Arkadaşlar genelde uygun saatler sabahın erken saatleri olabiliyor. Çünkü birçok öğrencimiz kalkmamış olabiliyor. Ya da geç saatlerde çözebilirsiniz. Yani yoğun olan saatlerde mümkün mertebe çözmeyin. Tabii çözerken de şuna dikkat edin. Telefonla, bilgisayarla veya tablette çözerken muhakkak arkadaşlar telefon ve tabletin şarjlarının olup olmadığını kontrol edin ve girdiğiniz ortamda internet bağlantısının güçlü olmasına dikkat edin. Bu sorunları açarsanız sorunsuz bir şekilde sınavınızı yerine getirmiş olursunuz. Ki en önemli noktalardan birisi de özellikle sevgili arkadaşlar tablet ve bilgisayarlardan giren öğrencilerimiz yan sekme açıyorlar. Lütfen bunu yapmayın çünkü sınav esnasında yan sekme açarsanız sınavınız iptal olur. Özellikle buna dikkat edin ve soru paylaşımlarını mümkün mertebe yapmayın. Çünkü her sınav ekranında bir numara yazıyor. Bu öğrencimize ait olan bir numaradır. Örneğin ben coğrafya bir sınavına giriyorum. Birkaç soruyu aldım. Sosyal medyada paylaştım. O ekranda bulunan numara o öğrenciye ait olduğu için tespiti kolay oluyor. Bunlara dikkat ederseniz online sınavı sorunsuz bir şekilde halledersiniz. Ve şu anda bir açıklama bekliyoruz arkadaşlar. Ek sınavlarla ilgili. Ek sınavlar olacak mı? Arkadaşlar ek sınavlar her yıl yapılıyor. Bu yıl da yapılacak. Ama biliyorsunuz ek sınav sınav takviminde yer almayan bir sınavdır. O yüzden 3. dönem sınavları bittikten sonra bir açıklama geliyor ek sınavla ilgili. Ama şu anda herhangi bir açıklama yok. Zaten ek sınavla ilgili de detaylı bir video çekeceğim. Sınav tarihleri ne zaman olacak, ne zaman açıklama gelecek. Ama siz şu anlık sadece şunu bilin. Ek sınav her yıl yapılıyor. Bu yılda yapılmasını bekliyoruz. Aklınıza takılan tüm soruları arkadaşlar videonun altına yazabilirsiniz. Özellikle öğrencilerimiz soruyor. Biz bu kitapları nereden temin edebiliriz? Videonun altında link bıraktık arkadaşlar. O linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdiden 3. dönem sınavına girecek olan tüm Açıklise öğrencilerimize Açık Lise TV hocalar adına başarılar dileriz.